Oyuncu Beren Saat, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Sezen Aksu'ya yönelik olarak, "O dilleri yer geldiğinde koparmak bizim görevimizdir" açıklamasından sonra sosyal medya hesabından dikkat çeken bir paylaşım yaptı. Saat, halka şiirler okuyup, şarkılara söyleyerek duygusal köprü kurarak seçilen Erdoğan'ın bugün, "dilini koparırız" demesine inanmak istemiyorum, sözleriyle düşüncesini dile getirdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü sanatçı Sezen Aksu, Şahane Bir Şey Yaşamak adlı şarkısında söylediği cümlesi nedeniyle, ülke gündemine oturdu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da dün cuma namazını kıldığı camide, isim vermeden Aksu'yu eleştirmişti. Oyuncu Beren Saat Instagram hesabından yaptığı paylaşımda, "Hatırla Sevgili dizisinde oynadığımızda hepimiz çok gençtik ve o dizide, Recep Tayyip adlı genç, iyi şiir okumasıyla öne çıkan bölümlük karakterdi hikayemizde. Ben siyaset kadar edebiyat sevdalısı olduğunu düşünürdüm bugüne kadar. Canımız Sezen Aksu'yu susturmanın hepimizin ezbere eşlik edeceği yüzlerce şarkısını, sonraki kuşaklara aktarmamıza engel olamayacağını çok iyi bildiğini tahmin ediyorum. Seni seviyoruz Sezen," ifadesini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.